Merhaba Terazi burcu canım, hoş geldin. Niyetler tutulsun canım benim. İnşallah bakalım terazi, yükselen terazi, ay burcu, güneş burcu, terazi olan herkes seyredebilir. Bana dediler ki abla bak eğer şey dersen, yani bunları da belirtirsen o da bizim için ekstradan güzellik olur. E, belirtelim, sıkıntı yok benim için. Evet canlarım, hadi niyetler e, tutulduysa bakalım. Burada işimizi yapıyoruz. E, kimi beğeniyor, kimi beğenmez, kimi e, haksız yorum yapıyor. E, alıştık artık. İnşallah hakkımızı bir şekilde, yani adaletli insanların olduğuna da inanıyorum. E, yani benden e, tabii ki hani çok yüksekte çok şey gördüğüm için demiyorum. Ben kaç senedir bu işi yapıyorum. Çoğu fal bakmıyor, atıyor, satıyor, artık ne diyeyim yani, boş konuşuyor. E, o da onun bileceği iş ama ben de yani e, o enerjiyi sizlerden bazen alamıyorum. Bu nedenden dolayı aslında yani bir isyanlardayım artık. E, inşallah toparlanacağız, güçleneceğiz. Herkesin farkı açığa çıkacağı günü bekliyorum inşallah. Evet canlarım, lafı uzatmadan başlayalım. Tabii ki yani şimdi ben şunu demiyorum. Beğenen olur, beğenmeyen olur. Herkes beni desteklesin, sevsin demiyorum. Zaten bir insanı herkes seviyorsa sıkıntı vardır. Bir insanı herkes sevmiyorsa da bir sıkıntı vardır. Her şeyin orta yolu var. Neyse uzatmıyoruz. Haydi açıyorum. Bir bakalım neler var canımızda. Evet, içine bakıyorum. Çok güzel. Kocaman bir kilidin var terazi burcu. Kocaman bir anahtarın var. Kalbin tam orta yerine gelmiş bu anahtar düşmüş. Sorununu ister bir bayan olsun, ister bir erkek olsun çözecek. Ya da işte eski bir iş yerin tekrar açılacak olabilir. Ya da e, böyle paslandı. Bak kalbin tam ortasında bu kilit. Maddi şeyleri içerir ama şimdi duygusal da ben buraya yorum yapmazsam sıkıntı doğar. Kalbin ortasına kilit düşmüş. Kilidin başı da bak parlatayım burayı sekiz gibi. Yani senin ilişkisel çaplı bir çaban var. Yani diyorsun ki işte eşimle birleşeyim ya da işte partnerimden geri birleşeyim ya da şu belirsizlik yok olsun, şu durum artık benim için bir anlam ifade etsin e, ya da evleneyim ya da işte ciddi bir ilişkiye dönüşsün inşallah. Anahtarın çıkmış kalbinde yani. Çözümler e, getirecek bazı durumlardan da söyle, e, çözümler getirecek, çözüm getirecek süreçleri söylüyor. Böyle savrulduğun bir zaman olabilir ya. Savrulduğun. E, çünkü bir şeylere odaklanma enerjin gitmiş olabilir. Aman savrulma, aman kendini düz tut, dik tut. Hedeflerini koy, amaçlarını belirle. Senin canını sıkan bir şey var. O bir şeyi sen bulamıyorsun, bilemiyorsun. Uykusuzluk olabilir sende, birazcık psikolojik olarak zorlanıyor olabilirsin. Ee, burada yani canım benim <clears throat> yani altta yatan sebepler farklı. Sen işte herhalde uykum gelmedi, herhalde şöyle, her hayır, düşünsel anlamda çok zaten karışmışsın sen. Düşünceler yoruyor, uyutmuyor. Çünkü halen bir problemin çözülmedi. Ve kalbindeki anahtar o problemi çözmek için geldi. Ya şimdi ben şurada bir görüntü gördüm ki bak, sen birini bekliyor olabilirsin. İlişkisel bir şey. Sen bir insanı bekliyor olabilirsin. sekiz rakamı senin kalbindeyken arkasından sekiz rakamını sürükleyip sana gelen bir insan var. Çok çok zaman geçti, çok sular aktı ya da bir iş, bir proje eskide kaldı. Yok. Geliyor İnşallah. Karşına çıkıyor. Evet, yani bir fırsat dolayısıyla, bir sebep dolayısıyla birçok şeye vakıf olacaksın demek bu yani. Ya A olmaz da B olur. Ama burada e, sürükleyerek getirdiği sekiz var. Yani geciken bir şey de olabilir canlarım. Ya bu teklif gelecekti seneler önce. Ya da bu e, insan konuşacaktı bilmem ne zaman. Ha, şimdi, şimdiye sirayet etti yani. Demek ki uygun zaman, olumlu zaman bu zaman. sekiz de varsa işte sekizli vadeleri. Ekim'in belki sekizi, on sekizi, yirmi sekizi gibi vadeleri veriyordur. Yanlış anlaşılmalara dikkat edin. Bu aralar iletişiminizde sıkıntılar çıkabilir. Ağzınızdan çıkanlara dikkat edin. Dilin kemiği yok derler. İçin dolmuş. Onun için birazcık çeneye kuvvet değil de sabra kuvvet. Sabrınıza biraz daha dayanın. Sana o kadar güzel kapılar açılmış ki. Hani böyle türbe kapısı gibi falan olur ya. Bakar mısın canım ya? O kadar güzel bir eşiktesin ki. Ve sen bu türbenin kapısını böyle kubbe gibi olur ya. Üstünde yatıyorsun, uyuyorsun, hafiflemişsin canım. Buna ihtiyacım vardı zaten. Evet, alt tabağımıza bakıyoruz.
Kalpten böyle bak bir akış yukarı doğru. İki tane niyeti var bu kalbin. İki tane istediği bir şey var. İkisi aynı kapıya çıkıyor olabilir ama sanki yürek yaralamış daha öncesinde ama sonrasında bu yürek, bu kalp iyileşmiş. Ev alma çabaların olabilir. Bir iş yeri açma çaban olabilir. Böyle bir durumun var gibi. Oturduğun yerde kocaman büyümüşsün canım, bakar mısın? Bir de kalbin üzerine oturuyorsun yine. Aynı şey tabii, yani kalpten maddiyat geçiyordur. Yani abla benim param olsun, kimseye ihtiyacım yok. E senin de olayın buysa anahtarın gene var. Yani maddesel sorunlarına da çözüm gelebilir. Olay bu. Evet, çatılı evin üstünde zaten bir nar var. Nar bolluk, bereket demek. Narın taneleri kadar sevilmek, narın taneleri kadar e, maddiyat bulmak demek. Çoğalmak, anlatabildik mi? Çoğalmak, her açıdan çoğalmak. Çoğaltılacak şeyler. Sevgi, aşk, para e, ve şifalanmak gibi. Evet canlarım, bakımımızı yaptık. İnşallah gönlünüze hitap etmiştir. Ee, sizleri seviyorum. Sizler e, beni desteklediğiniz sürece buradayım. Tabii ki her zaman bak e, diyorlar ki abla işte şu yorumu yap, şunu yap, bunu yap. Hemen koşuyorum bak. E, hiç yalnız bırakmamaya çalışıyorum. Çünkü kendini belki o an yalnız hissediyor biri. Belki mutsuz hissediyor. Belki burada bu yoruma ihtiyacı var diye düşünüp kalkıp geliyorum inanın. E, sizleri seviyorum. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun canım benim. Öpüyorum. Hoşça kalın.